Gelsin 5. sorumuz 250 bin lira değerinde. Deklare etmek ne anlama gelmektedir? İş kadınısın. Dolayısıyla belki sana uzak değildir diye düşünüyorum. Görelim şıkları. Bildirmek, onaylamak, saptamak, yerleştirmek. 60 saniyen başladı. Ekran başındakiler için de başladı. Ben olsam güzel soru. Yarıştırdım yani.
Deklare etmek, bir şeyi karşı tarafa bildirmek olarak biliyorum ben. Yani beyin kanaması geçirmeden <laughs> önceki bankacılık hayatımda en azından öyleydi. <laughs>
Öyle bir yerden giriyorsun ki benim hiç giremediğim bir alan burası. Bir şey de söyleyemiyorum üzerine yani.
Dolayısıyla <laughs> olaydan önce dolayısıyla değil mi, değil mi?
Evet, o olaydan önce diyeyim. Evet. Değişmedi.
Tamam, peki.
Bak sana bir yardım.
Süper o zaman bildirmek.
Yanlış yerde yardım etmişim.
<laughs> Eyvah ve onaylamak. Ben deklare ediyorum.
Yok yok, şaka yapıyorum.
Nine, bildirmek.
Şaka yapıyorum, kafana göre hemen. 15 saniyen var.
Ya bildirmek.
Bildirmek. Mütabık mıyız?
Mütabıkız.
Deklare etmek. Onaylamak, saptamak, yerleştirmek, bildirmek. Bildirmek dedin.
Ya.
Yani üzerine fazla konuşmayalım. Bence görelim cevabı. 250 bin liraya çıkıyor musun, çıkmıyor musun bakalım. Bravo. Çok iyi.
Ah.
Evet, peki. 250 bin lirada sevgili Aysun. Harikasın. Kaç senedir Almanya'dasın Aysun? Ya şunun için soruyorum. Bir Türkiye'ye getirilmişsin.
Evet.
Bayağı getirilmişsin. Ve bırakılmışsın.
Mensch, evet. Evet.
O ne? Nasıl bir olay o?
Biz aslında bir Almanya'da işçi bir ailenin çocukları olarak doğduk Berlin'de.
Allah kolaylık versin.
Amin. Bir yaz tatili zamanı, okul tatilinde bize dediler ki hadi Türkiye'ye tatile gidiyoruz.
Aileniz mi dedi?
Ailemiz dedi ve biz gerçekten tatile geldiğimizi düşünüyorduk. Annem ve babam bizi Ankara'da halamların evine bıraktı ve dediler ki biz memlekete gidiyoruz. Biz memlekete gidelim, dönüşte sizi alıp tekrardan Almanya'ya gideceğiz. Almanya okul tatili ya.
Hı hı.
Ben de gerçekten öyle sandım. Bir tek ben değil, ablam da öyle sandı. Sonra aradan bayağı bir zaman geçti.
Ne kadar?
Yaklaşık bir ay. Bizi almaya gelen olmadı. Sonra bir telefon geldi bize.
Almanya'dan annem ve babam aradı ve dedi ki biz Almanya'dayız. Dedim bizi unuttunuz. Çünkü ben gerçekten bizi unuttular sandım. Ama unutmamışlar. Yani bile bile bırakmışlar ablamı da beni de. Neyse, geçmiş gün. Sonra biz halamlarda kaldık.
Kusura bakma, merak ettim. Sebebi?
Sebebi yok aslında.
Geçim.
Nein, nein. Sebebi yok aslında. Öyle uygun görmüşler. Bizim de haberimiz yoktu. Ablam ve ben. Öyle bir... Neyse sonra geldiler falan falan.
Tamam.
Yani ama...
Evet. Travmaymış.
Evet, yani bizim haberimiz yoktu.
Aa,
Biz tatile geldik sanıyorduk. Meğer bırakılmışız.
bir hayatın içine ne acayip şeyler sığıyor. Olmasaydı ama.
Yani bilmiyorum ya, çocukluk işte. Yani affediyorsunuz tabii büyüyünce. Ama
İşte insan olmak bir garip bir şey. Bu kadar şeye ve bunun gibi bir sürü şeye rağmen günün birinde bununla yaşadığını bile bile hala ayakta kalmak ve başarılı olmak helal olsun sana be.
evet. Çok mersi. Çok teşekkür ederim.
Vallahi helal olsun. Harbiden helal olsun. Peki. Tamam. Şimdi daha çok kazanmanı istiyoruz.
Lütfen.
Zaten istiyorduk. Şimdi 5'e 10'a katladın bizi.
Aa.
Ay. Ay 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 ay. Oh. Canım benim. Arkadaşlar, tamam. Devam ediyoruz.